Merhaba arkadaşlar. Bu videoda React ile form validasyonu yapacağız. Koda geçmeden önce kullanacağımız kütüphaneleri ve form validasyonundan kısaca bahsetmek istiyorum. Form validasyonu aslında uygulamamız içerisindeki formların doğru bir şekilde doldurulduğundan emin olmak için e, yaptığımız bir uygulamadır diyebilirim. Peki React'ta bunu nasıl yapacağız? React'ta bunu React Hook Form kütüphanesi ve yanında da Schema Validator olarak da Nope'u kullanacağız. E, Schema Validator kullanma amacımız işleri daha kolaylaştırmak. E, kullanmaya da bilirsiniz. React Hook Form'un e, kendi kaynaklarıyla da bu işi yapabilirsiniz ama e, kullanmanızı öneririm. E, başka bir şekilde Yup kullanabilirdiniz ama ben Nope'u tercih ettim. Nope neredeyse Yup'la aynı. E, daha hızlı ve daha küçük bir e, modeli diyebilirim. Yup'un burada ağırlığını görebiliyorsunuz. Nope Validator'ın da bu şekilde görebiliyorsunuz. Peki bu iki kütüphane, bu iki kütüphaneyi nasıl birleştireceğiz? Hook Form Resolvers adlı kütüphane ile, aslında bu da React Hook Form'un bir kütüphanesi. React Hook Form direkt destek vermiyor ama böyle bir kütüphane ile iki kütüphaneyi birleştirebiliyoruz diyebilirim. Bunun da boyutu çok çok küçük. Eklemenizde herhangi bir engel oluşacağını düşünmüyorum. Bunun dışında bahsetmem gereken de bir şey yok sanırım, evet. React Hook Form'u neden öneriyorum? React Hook Form'un TypeScript desteği, dokümantasyon zenginliği ve performans konusunda, re-render konusunda gayet başarılı olduğu için öneriyorum diyebilirim. Farklı case'lerle karşılaştığınızda zengin dokümantasyon olduğu için edge case'leri sizlere aslında handle edebileceğinizi gösteriyor. Bu konuda da başarılı diyebilirim. İsterseniz hemen koda geçelim. Hemen ben zaten bir tane uygulama ayağa kaldırdım ve içine form koydum, label'larını koydum, input'larını koydum. Aslında klasik ne gerekiyorsa formumuz için onları koydum. Biraz da stillendirme ekledim. Bu şekilde bir form formumuz olduğunu varsayalım. Bu forma başlamak için önce e, React Hook Form'dan use form'u çağırmamız gerekiyor. Aslında şundan da bahsedeyim. E, bu videoda iki yöntemden bahsedeceğim. E, normal use form kullanarak yapmak, bir de benim yazdığım bir custom hook use form şeklinde yapmayı göstereceğim. İkisi de aynı aslında neredeyse. Sadece küçük farklar var. Bunları da ikinci yönteme geçtiğimde göstereceğim. Use form'u çağırdım. Fakat şöyle bir durum var. Burada use form bizden Tabii ki bir TypeScript olduğu için bir type istiyor. Bunun için de formumuzu type'landırmamız gerekli. Form input şöyle şeklinde, email string, password string şeklinde type'landıralım formumuzu. Buraya da type olarak verelim. Hemen parametrelere bir göz atalım verebildiğimiz. Burada birçok parametre mevcut ama biz bugün resolver'ı kullanacağız. Çünkü bir schema validator'ını resolve edeceğiz burada aslında. Ve çıktı olarak da birçok state ve action sunduğunu söyleyebilirim burada. Hemen şöyle yapalım. Önce bir tane nope scheması oluşturalım ki formumuzu valide etmiş oluruz. Bu şekilde nope schema diyeyim. Nope. Ee, çağırmam hemen. IntelliSense trigger olmadı. Evet, object olacak bu. Bunu da tabii ki şekillendireceğiz. Bunun içinde email olacak. Email field'ımız olduğu için zaten kendisi doldurdu. Nope string required email. Bu Yup'a çok benziyor bu açıdan. Ee, sadece küçük farklar var tabii ki. Required için bir error mesajı girebiliriz burada string şeklinde. Email is required. Email olup olmadığını da kontrol edebiliriz. Burada zaten benim için tamamladı. Aynı şekilde password bölümümüz olacak. String olacak. Required şekilde. Geriye kalanını şu an için yapmayacağım ama birçok e, opsiyonunuz mevcut. Birçok validasyonu gerçekleştirebilirsiniz burada. Ben sadece şu an bunun, bununla gideceğim. Evet. Peki bu schemayı nasıl vereceğiz React Hook Form'a? Az önce bahsettiğim gibi Hook Form Resolvers kütüphanesi ile vereceğiz. Bunun içinden ben Nope'u kullandığım için Nope'u seçeceğim. Fakat farklı kütüphanelerin de desteği mevcut. Class Validator, Joi, Yup, Zod gibi. Hemen ben Nope'u seçeyim. Buradan Nope Resolver'ını çağıracağım.
Burada resolver'a nope resolver. Burada bir schema bekliyor bizden. Bu schemada nope scheması olacak. Schemamızı verdik. Şu an aslında React Hook Form ile Nope'u birleştirmiş olduk ve aslında bir tane template'imiz oldu. Fakat e, formumuzun bundan hiç haberi yok. Şu an form kendi başına render oluyor. E, hiçbir şekilde validasyon aktif değil burada. Bunun için ise en önemli parametre olan register'ı çağırıyoruz ki form field'larımızı React Hook Form'a register edebilelim. Bunu da nasıl yapacağız? Süslü parantezleri açıyoruz. Spread operatörünü koyuyoruz. Register çağırıyoruz. İçine de parametre olarak zaten IntelliSense aktif oluyor burada ben tiplendirmeyi yaptığım için. Email field için email. Burada password içinde password kullanacağım. Şu an e, React Hook Form bütün her şeyi handle etti benim için. E, validasyon aktif diyebilirim. Sadece bir şey daha yapmak istiyorum. Error'ları da yazalım ekrana. Form state içerisinden çağıracağım. Form state'in içerisindeki error'ların içindeki email error'unu istiyorum buraya. Burada ise password için alacağım. Bu şekilde form validasyonu aktif. Bir de tabii ki bu formu submit edeceğiz. Onun için de buraya on submit almamız gerekiyor. Buraya da React Hook Form'dan handle submit fonksiyonunu alıp parametre olarak bizden bir onValid e, fonksiyonu istiyor. Yani form valide olduğunda, yani geçerli olduğunda yapmamız gereken e, action istiyor. Buraya hemen bir tane on submit koyalım. Bunu bu şekilde verelim. Parametreleri burada tabii ki formumuzun içerisindeki field'lar olacak. Data diyebiliriz şu an. <clears throat> Form inputs. Sadece ben burada console log yapacağım. Data email password data password olacak. Tamam. Bu şekilde submit edildiğinde de e, fonksiyonumuzun geçerli olup olmadığını, yani formun geçerli olup olmadığını anlamış olacağız. Hemen şuradan geçelim uygulamaya. Evet, burada bir şey daha yapmamız gerekiyor tabii ki. Onu unuttuk. Burada email'ı message olarak yazdıracağız. Bu bir obje sonuçta.
Burada farklı tipleri de alabiliyoruz. Message şeklinde sadece mesajı yazdırmasını istedim. Şu anda hazır. Hemen bir konsol açalım. Hatta hiç doldurmadan basalım ve form bu şekilde errorları ekrana yazdırdı. Mesela bunu test yazalım. Bu şekilde email invalid, email hala invalid. Şunu yapalım. Email düzeldi. Ve form valide oldu. Bu şekilde de onSubmit fonksiyonum çalışmış oldu. Şöyle de deneyebiliriz aslında. Bu da valide olmadı. Peki ikinci yol nasıl? Yani benim yazdığım bir hook'la bunu nasıl yapabiliriz? Hemen ona geçelim. Aslında benim hook'um e, çok bir şey yapmıyor. Sadece sürekli nope resolver'ını çağırıp schema'yı onunla sarmak yerine e, bunu direkt schema şeklinde verip e, sürekli bu işlemi yapmaktan bizi kurtarıyor. Ama projede farklı resolver'lar vardır. Bunların farklı handle edilmesi gerekiyordur. E, onun içinse e, tabii normalde kullanabilirsiniz. İkinci bir avantajı da e, error'ları direkt hook'un içerisinden alabilmemiz. Burada form state'in içinden alıyoruz. Tabii ki burada da farklı şekilde parametreleri e, kendi isteğinize göre şekillendirip ona göre alabilirsiniz dışarıya. Ben mesela error'u çok kullandığım için burada error'u çıkarmak istedim direkt. Form, form objesiyle, form e, state ile uğraşmak yerine. Burada hemen deneyelim. Bunu burada kapatalım. Use form diyelim. Bunu daha silmem gerekiyor. Burada tamam. Aynı şekilde register form state de alabiliriz. Sıkıntı yok. Handle submit. Aynı şekilde form inputs. Burada sadece burada sadece schema diye bir parametre geliyor. Bu schema aslında direkt e, nope schemamızın aynısı. E, isim şeklinde de sıkıntı çekmeyelim diye bu şekilde yaptım. Burada dediğim gibi error'ları direkt alabiliyoruz. Errors diye. Form state'ine aslında ihtiyacımız kalmayacak bu noktada. Evet. Bu şekilde de çalışır diyelim. Bakalım. Email invalid. Password required. Password geçti.
Burada bu şekilde ikisi de geçsin. Bu şekilde aynı işlemi yapmış oluyoruz aslında. Bir konuya daha değinmek istiyorum aslında. Bir komponentiniz olsaydı, mesela input komponentiniz var. Şu an ben düz inputla yaptım ama folder oluşturdu. Şunu hemen silelim. Evet. Hemen bir boilerplate oluşturayım buraya. Tabi bunu normal input seçeneklerimi de alabilmek için bu şekilde extend ediyorum tipimi. Burada yapmam gereken bir şey var sadece, önemli. Name'i override edeceğim çünkü name burada required. Ama ben name'i e, bazen vermeyebilirim ya da e, bunu opsiyonel yerine bu şekilde kalabilir. E, bunu tabii ki size bağlı. Nasıl handle etmek istiyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz. Ama register her zaman gerekli ve register'ın tipi de for, use form hook'un içerisinde tanımlandı zaten. Kendi yazdığım hook. Bunu direkt kendiniz de alabilirsiniz. Yani bu hook'a bağımlı bir şey değil. Sadece bu satırı alıp import edip gerekli importları kullanabilirsiniz. Burada hemen register type'ını da verdim. Hemen input'u alalım. Buradan hemen props'u alalım. Burada sadece bir şey daha, evet, register alacağız. Az önce yaptığımız işlemde burada IntelliSense bir parametre istiyor. Register bir parametre istiyor aslında. Böyle props'umu da yazayım. Buraya gelmesi gereken şey props'un name'i olacak. Ama burada bir hata dönecek tabii ki. Name string e, ver, verilmedi diyor. Bunu dediğim gibi override edebiliriz. Bu şekilde. E, tabii ki de bu input'u kullanırken de name her zaman vermemizi isteyecek. Hatta daha güzel olması için de name'i de alalım buradan. Evet. Buradan da mesela password üzerinde deneyelim bunu. Input'u çağıralım. Zaten name gerekliydi. Buraya password girelim. Aynı şekilde input'un herhangi bir prop'unu da yazabiliriz buraya. Placeholder gibi.
Ve register'ı vereceğiz direkt içine. Bu şekilde. Hemen deneyelim. Invalid form geçiyor. Yani custom bir input'unuz olduğunda da bu şekilde bu yöntemi uygulayabilirsiniz diyelim. Burada başka da anlatılacak bir şey yok. Geri kalan kısımları React Hook Form'un kendi dokümantasyonundan bakabilirsiniz. Gerçekten dediğim gibi gayet iyi bir e, dokümantasyonları var. Bunun dışında da hepinizi Vibely topluluğuma bekliyorum. Burada herhangi sor-, herhangi bir sorunuz olsun, herhangi bir e, konuşmak istediğiniz konu varsa burada bize katılabilirsiniz. Gelecek canlı yayınlardan da buradan e, bilgi sahibi olabilirsiniz ya da videolardan diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.